Dizinin yeni bölümünde Adil, Esme'yi içinde bulunduğu tehlikeli durumdan kurtarmak için büyük bir mücadele verecek. Esme, uzun zamandır peşinde olduğu gerçeklere artık bir adım daha yaklaşmışken, Adil'in yeniden intikam duygusuna kapılması olayların seyrini tamamen değiştirecek. Adil'in gözü öylesine kararmıştır ki, bu hırsı Esme'ye istemeden de olsa zarar verecek ve aralarındaki bağın daha da zayıflamasına neden olacaktır. Esme, yaşanan tüm bu kaos ortamında Adil'den kesin bir kararla ayrılmak ister, çünkü artık hem kendi güvenliğini hem de duygusal sağlığını korumanın tek yolunun uzaklaşmak olduğuna inanır. Fakat Şerif'in bu ayrılığa izin vermeye hiç niyeti yoktur. Esme'yi kaybetme korkusu büyüdükçe, Şerif'in davranışları daha sert ve kontrolcü bir hale gelir. Esme ne kadar uzaklaşmak isterse, Şerif onu yanında zorla tutmaya çalışacak ve bu durum yeni bölümün en gerilim dolu sahnelerinden biri olacak. Seyirciler, Şerif'in bu tutumu karşısında Esme'nin nasıl bir yol izleyeceğini büyük bir merakla bekleyecek. Öte yandan Eleni cephesinde de işler karışmaya başlar. Eleni, uzun zamandır saklanan gerçekleri öğrenmek için Oruç'un kapısını çalacak. Ancak Oruç, hem kendi geçmişi hem de Eleni'nin hissettiklerine karşı büyük bir ikilem yaşamaktadır. Eleni, aşkını Oruç'a itiraf etmiş olsa bile, bu itiraftan sonra ondan uzak durmaya çalışacaktır. Fakat kader onları her seferinde tekrar bir araya getirecek. Ne kadar kaçmaya çalışsalar da yolları sürekli kesişecek ve aralarındaki bağ gittikçe daha da güçlenecektir. Yeni bölüm, karakterlerin duygusal çatışmaları, ortaya çıkan sırlar ve hız kesmeyen olay örgüsüyle izleyicilere oldukça heyecanlı dakikalar yaşatacak. Özellikle Adil, Esme, Şerif ve Eleni cephesinde yaşanacak gelişmeler dizinin gidişatını tamamen değiştirecek nitelikte. Her karakterin kendi içinde verdiği mücadele, bölüm boyunca tansiyonu yükseltecek ve seyircileri ekran başına adeta kilitleyecek. Bu bölümde hem duygusal patlamalar hem de beklenmedik yüzleşmeler yaşanacak gibi görünüyor. İzleyiciler, karakterlerin aldığı kararların gelecek bölümlere nasıl yansıyacağını merakla bekleyecek. Görünen o ki, dizinin ritmi bundan sonra daha da hızlanacak ve her bölümde yeni bir sır gün yüzüne çıkacak. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz detaylı bölüm analizlerinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere.